Ben Muğla arıcılarından Ramazan Öztürk. Şu anda Yaraş bölgesindeyim, Muğla. Arıları burada bu sene hava şartları da müsait olmadığından rahatsız ettik. Yavru çürüklüğü gibi, yani neden bunun başlıca sebebi şu. Yani havaların soğuk olmasından ya arı çekilince eteklerindeki yavru çürüklüğünü, yani arının basmadığı yerleri. Ne yaptık? Hocamı aradım ben. Geldiler, baktılar. Arıcıya daha önce de kullanmıştım ben zaten. Ondan da tedavi etmeye başladık. Allah'a şükür. Dördüncü uygulamadan sonra şu anda arılarımız saatini kavuştu. Sıkıntı yok. Yavru atımı gayet güzel. Arının çalışma sistemi iyi. Bu hastalıklı şeylere dördüncü uygulamadan sonra söktü. Şu anda da yavru atımı güzel. Benim gözlemlediğime göre şöyle. Arıcıların en çok korktuğu varroa. Şimdi benim gözlemlediğime göre arının parlaklığı biraz daha iyileşti. Ondan sonra varroa'ya dikkat ediyorum. Varroa'yı hiç göremiyorum. Zannederim varroa'yı da etkili olduğunu düşünüyorum. Benim şahsi görüşüm. Gözlemlediğime göre varroa'ya da faydası var. Arının rengi, petek yavru atımındaki rengi farklı yani. Bu dördüncü uygulamadan sonra bu da gözlemlediğimizin içinde yani.